Selam, ben Ed. Kontak lensleri takıp çıkarmak başlangıçta biraz zorlayabilir ama size benim nasıl yaptığımı göstereceğim. Alt göz kapağımı aşağı doğru çekiyorum ve karşıya bakarak lensi gözüme yerleştiriyorum. Yerleştiğinde gözümü birkaç kez kırpıyorum. Hadi bir daha deneyelim. Karşıya bakıyorum, alt göz kapağımı tutuyorum ve yavaşça lensi gözüme yerleştiriyorum. Sonra da birkaç kez gözümü kırpıyorum. Çıkarmak için alt göz kapağımı aşağı çekiyorum, karşıya bakıyorum ve sıkıştırarak çıkarmadan önce lensi aşağı kaydırıyorum. Hadi özetleyelim. Alt göz kapağını tut, lensi aşağı kaydır ve sıkıştırarak çıkar. Hepsi bu kadar. Pratik yapmaya devam edin, başaracaksınız.